Arkadaşlar ayak. Bugün size çizdiğim resimleri göstereceğim. Burada Dilomi kanalını biliyorsunuz. Oradaki kızın Dilomi'nin karnına benziyor. O kadar ince ki o kız, biliyor musunuz? Jimnastik yapıyor. Öyle güzel bir jimnastik yapıyor ki size videosunu göstermek isterim. Ama yüzü gözükür diye gösteremiyorum. O kadar güzel arkadaşlar, erişme komutu yapıyor, geyik yapıyor. Baya bir şey yapıyor yani, yarışma hareketleri falan yapıyor. Yarışmaya da çıktı bir kere arkadaşlar. 100 küsür kişiden 33. ne bir şey olmuş. Böyle arkadaşlar. İkincisi bir tane vardı aslında ama o kızı kaybettim galiba. Bir tanesini de jimnastik yapan kız çizmişim. Onu da Dilomi'ye verdim. Bu da böyleymiş arkadaşlar. Bu benim imzam bu arada. Şimdi size hatta ondan da bahsedebilirim. İsterseniz bahsedeyim. Hatta bahsedeyim yani. Şimdi burada ben göreceksiniz. Beni görüyorsunuz böyle. O çok sadık bir kız. Açıkçası doğrucu o sadık ve çok kibar bir kız arkadaşlar. Kibar, tatlı. Benden daha tatlı değil. Ben de daha güzel. Güzel. Tatlı değil ama güzel. Güzel. Tatlışlık yapmıyor. Güzellik yapıyor. <laughs> Ve çok sakin. Böyle sır verseniz hiç kimseye söylemez. Hiç kimse yani. Diyelim ki hiç tanımıyorsunuz, yine de sır verebilirsiniz. O kadar güvenilir birisi. Şimdi anlatırken aklıma bu kitap geldi. Size bu kitabı göstereceğim. 3. sınıfken yapmışım. 3'teymişim. Şimdi duracağım. Bakalım burada çok kötü yazılar. Bu ne? <laughs> Ay diyordum. Ay ay ay. Ay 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 ay. Ay ay. Böyle. Ay gitti. İşte yani çok güzel bir kız diyebiliriz. Çok da güvenilir. Çok önemli bir kız. Bir de size bir şey göstermek istiyorum. Ben siz yokken yalnız video çekemedim maalesef. Siz yokken bunu açtım. Bunu açtım. Burada böyle bir şey var. Maçalı var. Ay. Burada paketi bu. Açtım ben, yedim. Biraz dökmüşüm. Şimdi burada maçalı var. İçinden maça çıkıyor. Bu bir de çikolatalı. Burada yellow'un içinde ne var bilmiyorum ya. Göremedim, yazmış. Burada pink. Ay. Tutamadım. Tekrardan. Ne tutamadım.
Görüyor musunuz? Burada en üstteki sağdaki sütlü çikolata, o soldaki sütlü çikolatanın altındaki solda olan pembe, şu yellow'lu olan bilmiyorum, o da sarı işte. Şuradaki bitter çikolata, şuradaki de matcha. Sizce bana ne çıkmıştır? Pişmaniyeli olan çıktı. Pişmaniyeli olan şu pembe. Çok güzeldi ama inşallah daha iyileri sizin olur arkadaşlar. Benim bu ilk deneyişimdi, o yeah. İlk deneyişimdi. Normalde böyle şeyler yemem. Hani bir çizim vermez. Sürprizim vardı ve size görüşürüz diyorum. Bye. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Oh yeah.